Hadi bakalım sağlığına.
Tabakları şöyle koyalım Özgeciğim. Herkes bildiği gibi alsın.
Tabii canım, kalabalığız.
Raşit Bey belki masada oturmaktan hoşlanıyordur Mine.
Öyle herkesin keyfine göre iş yok.
Evet, burada biz koyuyoruz düzeni.
Vay vay vay. Korkulur bunlardan. Usludur oğlum. Nasıl yumuşattın bunu?
Of baba, buraya getirene kadar canım çıktı vallahi.
İyi aman. Şu akşamı bir atlatalım da. Cuma günü mü nikah?
Cuma. Bu gitmem diyor.
Hmm. Gider gider. Tahta kafa çok heyecanlıdır şimdi. İlk defa bütün aileyi bir arada görüyor.
Evet baba, bizimkiler de yargılayıcı kurul gibi. <laughs>
Hadi kızım. Şunlar gelmeden her şeyimiz hazır olsun da telaşlanmayalım.
Ama neymiş bu artık canım? Protokol mü yapıyoruz? Of, rahatınıza bakın, boş ver.
Yavaş anne, anne yavaş, anne.
Aa, siz de beni iyice sakat yaptınız ha.
Bravo, Leyla Hanım gezmelere başladı. Yakında aerobik yapacak.
<laughs> Güldürme beni Hüsnü.
Ben arabayı kapatıyorum. Ee, bir şey unutmadınız değil mi? Kapatıyorum.
Tamam canım, tamam, sen kendine bak.
Tamam.
Ay geç kaldık, gelmiştir Nimet Hanımlar.
<laughs> Aman hanım, koşturma, iki laf kaçırmış olursun.
Anneciğim gir benim koluma, gir.
Niye oğlum? Benim kolumda yürüyemiyor mu?
Vallahi Şükrü alemsin.
Mine, Şükrüler Nazım'ı da getiriyorlar mı?
Nazan belki gelir dedi ama sanmam.
Adam Berlin'den geldi. İş yok güç yok. Dayadı sırtını eniştesine. Oh! Ver enişte, ver enişte.
O da onların başının derdi vallahi.
Şükrü'nün yüzü tutmuyor Mine.
Geldiler.
Bakalım babamlar mı, Nimet Hanımlar mı?
Açsana Özge.
Ben açmam.
Tamam ben açarım. Başladık mı yine?
Aman kızım, ne konuştuk?
Oo babaanne. <laughs>
Ya bir yere çıkamam artık zannediyordunuz değil mi?
Maşallah maşallah.
Maşallah. Nazancığım hoş geldin.
Merhaba. Merhaba.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Şükrü sağ salim getirdin, teslim ediyorsun ha Leyla Sultan'ı.
Evet abi. Artık koluna kimseye aldırtmıyor abi.
Ey nazarınız değecek karıma.
Ya ya ya.
Canım.
Özge.
Maşallah maşallah.
Oo, yine yine döktürmüşsün.
Sizlere layık olmaya çalışıyoruz efendim. Elimizden geleni yapmaya çalıştık.
Yavaş Yavaş.
Gelmedi mi Nimet Hanımlar?
Bekleniyorlar efendim. <laughs> Gel anne şöyle.
Canım nasılsın?
Sağ ol.
Dikkat et anne, yavaş. Yavaş. Geç şöyle bak. Yumuşacık bak, gördün mü?
Vallahi özendim hanım, bu ne ihtimam. Ben de düşüp kıracağım bir yerimi.
Şükrü başlamışlar bile.
Biz de başlarız baba.
Az iç Şükrücüğüm, araba kullanacaksın.
Duydun mu Şükrü? Ha, Ona göre.
Duydum abi.
Jandarman peşinde.
Karıştığımdan değil de son günlerde biraz fazla kaçırdılar. Abim de azdırıyor.
Onlar niye gelmedi?
Bizde toplantı var Mine.
Telefon aç şunlara Şükrü, dağıtmasınlar evi.
Edeyim edeyim.
Ne toplantısıymış o?
Haberiniz yok mu? Tiyatro kuruyoruz.
Oo, hayırlı olsun Şükrü. Sen de müdürlüklerini yaparsın artık ha?
Evet, ne içiyorsunuz? Ne vereyim size?
Kızım buzsuz.
İç aman iç, geç kaldın.
Sen de iç babaanne.
Ah, yok artık daha neler.
İç hanım iç. Bu gece içilir.
Ee, Şükrü, anlat bakalım şu tiyatro hikayesini.
Ne anlatayım abi? Benim de bildiğim bir şey yok ki.
Ara şunları Şükrücüğüm.
Arayacağım dedim Nazan.
Ee, ne oluyor şimdi? Düzeldi mi aralar? Kalktık geldik. Yine bir çıngar çıkmaz inşallah.
Hmm. İnşallah.